Merhaba. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren bir dava var. İkinci Halkbank davası. Yargılama Alman Der Spiegel dergisinin ifadesiyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türk ekonomisini korkunç bir duruma sokabilir. Çünkü yirmi milyar dolarlık bir ceza söz konusu. Üstelik artık Trump yok ve tünelin ucunda ışık görünmüyor. Hadi başlayalım.
İki NATO müttefiki arasında benzeri görülmeyen bir dava. İran'ın e, belki de dünya tarihine geçmiş en büyük yaptırım delme e, girişiminin, e, fiilinin e, ana öznesi olan e, bir bankadan e, söz ediyor iddianame.
Gözler Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kritik davada. Reza Zarrab tanık koltuğuna oturduğu ilk duruşmaya ayağı kelepçeli ve hapishane kıyafetiyle geldi.
Eski bakan Egemen Bağış'ın adını verdi. Kendisine yardımcı olduğunu ileri sürdü. Yine eski bakan Çağlayan'a rüşvet verdiğini iddia etti. Hatta ne kadar verdiğini de söyledi.
İkinci Halkbank davasına geçmeden önce birinci Halkbank davasında ne olmuştu ona bakalım. on yedi Aralık'ın bir numaralı şüphelisi İranlı iş adamı Reza Zarrab'ın önce sanık ardından tanık olduğu davada eski Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla sanıktı. Halkbank, İran'a yönelik A B D ambargosunu delmek ve kara para aklamakla suçlanıyordu. Yargılama sonunda Hakan Atilla Mayıs iki bin on sekizde otuz iki ay hapis cezasına çarptırıldı. yirmi sekiz ayın ardından Atilla tahliye oldu ve Türkiye'ye döndü. Onu havalimanında çiçeklerle karşılayan kişi kayıp damat Berat Albayrak'tan başkası değildi. Ama dosya kapanmadı. Hayırsever iş adamı Reza Zarrab'ın itirafları ve mahkemeyle paylaştığı deliller ikinci Halkbank davasının omurgasını oluşturdu. Yargılama boyunca adı en çok geçen isimlerden biri Recep Tayyip Erdoğan'dı. Erdoğan, Obama ve Trump döneminde A B D başkanları ve yetkilileriyle yaptığı her görüşmede muhatabından ilk olarak Halkbank davasının kapatılmasını istedi. Bunu nereden mi biliyoruz? Biliyoruz çünkü A B D eski başkanı Donald Trump'ın danışmanı John Bolton hem yazdığı kitabında hem de katıldığı programlarda bu bilgiyi kamuoyuyla paylaştı.
Erdogan wanted the prosecution of Halkbank dropped, and ultimately, although uh, uh, Trump seemed to be, well, he was willing to consider it, uh, the he was ultimately uh, persuaded by the Justice Department that the prosecution should go ahead, which is, which is now underway in court in New York, in federal court.
Birinci ya da ikinci fark etmiyor. Halkbank davası Erdoğan için Reza Zarrab uğruna A B D'ye nota verecek kadar önemli bir dava. Çünkü İki davanın sanıkları, tanıkları ve muhtemel sanıkları birbiriyle bağlantılı. Halkbank ikinci davayı kapatmak için şu ana kadar pek çok girişimde bulundu. Ancak imtiyazlı yargılama, reddi hakim, davanın düşürülmesi ve davanın korona sebebiyle iki bin yirmi ikiye ertelenmesi talepleri peş peşe reddedildi. bir Mart'ta ilk duruşmanın görülmesi gerekiyordu. A K P iktidarı son bir hamle yaptı ve temyize gitti. Dava üç Mayıs'ta jürili olarak başlayacak. Peki suçlamalar ne?
Davanın yargıcı Berman diyor ki Halkbank Amerika'yı dolandırmak amacıyla komplo kurdu. Uluslararası acil ekonomik yasasını İran'a para transferleri yaparak ihlal etmek için komplo kurdu. Amerikan bankalarını dolandırdı. Amerikan bankacılık ve finans sistemini dolandırmak amacıyla komplo kurdu. Kara para akladı ve kara para aklamak amacıyla komplo kurdu.
Spiegel'in haberinde de benzer ifadeler var. Bir Türk yetkilinin A B D'ye iki bin on yedide dava ile ilgili belgeleri gizlice getirmeyi başardığı, kanıtların çok ağır olduğu ve Reza Zarrab'ın F B I soruşturmasında Erdoğan'ı ağır biçimde suçladığı ifade ediliyor. on yedi yirmi beş Aralık'a kadar Zarrab'ın Halkbank üzerinden para transferleri kusursuz şekilde işledi denen haberde yargılama sonunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uluslararası prestijinin büyük oranda zarar göreceğine dikkat çekiliyor. Haberde Trump'ı ikna etme çalışmaları ve lobi için harcanan milyonların dökümü de var. İddiaya göre iki bin on yedi iki bin on dokuz arasında Erdoğan hükümeti Amerika Birleşik Devletleri'ndeki lobicilik faaliyetleri için beş milyon dolardan fazla para harcadı. Peki Biden yönetiminin davaya karşı tutumu ne olacak? Bu noktada ortada somut bir gösterge var. Biden'ın Türkiye ziyaretinde Erdoğan dönemin A B D Başkan Yardımcısına yaklaşıyor ve Zarrab'ın kendisi aleyhine tanıklık yapmaması dahil bazı taleplerde bulunuyor. Resmi kayıtlara da giren o görüşmede Joe Biden Erdoğan'a ben ve Obama yürütme olarak yargıya müdahale edersek azlediliriz diyor. Erdoğan bu güçler ayrılığı dersini almış mıdır? Elbette ki hayır.
Tamam hocam. Hallediyoruz bugün inşallah.
Yani şey yapmanızda fayda var tamamıyla.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Evet.
Tamam.
Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.
Yargılama sonunda ne yazık ki sadece Erdoğan'ın itibarı sıfırlanmayacak. İkinci Halkbank davasının Türkiye'ye ve Türk ekonomisine faturası ağır olacak gibi duruyor.
Meblağ yirmi milyar doların üzerinde.
Türkiye aslında şu ana kadar zaten büyük bir fatura ödedi. A B D yaptırımları Erdoğan ve A K P kurmaylarının iddia ettiği gibi İran'la ticaret yapmaya engel değildi. Tam aksine Halkbank üzerinden Türkiye İran'la mal ve hizmet ticareti yapabilirdi.
Gıda, tekstil, ilaç ve daha pek çok malı ihraç edebilirdik. Ama onun yerine Zarrab üzerinden kurulan tezgahla yirmi milyar dolarlık sanal bir işlem yapıldı. A K P'li bakanlar ve çocukları komisyonlarını aldı ve para nakit olarak İran'ın kasasına girdi. Vatandaş bu işten beş kuruş kazanamadı.
Erdoğan'ın bütün bu Türkiye'yi masaya sürdüğü, Türkiye'nin stratejik değerini masaya sürdüğü olayın temelinde Reza Zarrab'ı kurtarmak var.
İkincisi, iki bin on üç iki bin yirmi arasında halka açık bir şirket olan Halkbank dolar bazında yüzde doksan beş değer kaybetti. Ülkenin çok önemli bir yatırımı adeta çöp oldu. Oysa aynı şekilde İran'a yönelik yaptırımları delmekle suçlanan Avrupalı bazı bankalar krizi çok daha çabuk atlattı. Suçüstü yakalanınca darbe, kumpas vesaire demediler. Ne yaptılar? Amerika Birleşik Devletleri ile anlaştılar. Paşa paşa cezalarını ödeyip yollarına devam ettiler. Peki Türkiye neden bu yolu tercih etmedi? Tercih etmedi çünkü Türkiye'de işin içinde rüşvet alan siyasetçiler var. Evdeki paraları baba oğul sıfırlamaya çalışanlar var.
Deste deste nakit para, dolar, avro, Türk lirası karışık, toplamı dört buçuk milyon dolar. Hepsi ayakkabı kutularının içinde yolsuzluk ve rüşvet operasyonunda ele geçirildi.
Üçüncü zararsa Türkiye'ye yabancı sermaye girişinin azalması, yurt dışından bulunan kredilerin faizlerinin astronomik rakamlara çıkması. Yabancı yatırımcı adı uluslararası terörizmin finansmanıyla anılan ekonomimize güvenmiyor ve şayet gelirlerse de yüksek faiz istiyorlar. Faturayı kim ödüyor? Türkiye hazinesi. Erdoğan'ın salgında harcadık dediği yüz yirmi sekiz milyar dolar var ya, işte o para böyle buhar oldu. iki bin on üç yılında dokuz yüz elli yedi milyar dolar olan milli gelir iki bin yirmide yedi yüz on yedi milyar dolara geriledi. Aradaki fark iki yüz kırk milyar dolar. Peki bitti mi? Hesap kapandı mı?
İranlı bir tane şarlatan kimini iki ayakkabı kutusuyla, kimisi beş ayakkabı kutusuyla, kimini birkaç tane çikolata kutusuyla satın alıyor arkadaşlar. Ya bunu görüyoruz ve operasyon yapıyoruz. Bunun adı darbe oluyor. Bu kadar açık ve net. Devletin namusunu kurtardığımızı inanıyorum ya.
Konuyu yakından takip eden gazeteciler ve siyasetçilerin öngörüleri gerçekleşirse üç Mayıs'ta başlayacak dava Türk ekonomisini çok daha derin bir krize sokacak gibi görünüyor. Bütün olup bitene bakıldığında ise insan ister istemez on yedi Aralık operasyonunu gerçekleştirdiği için tutuklanan polislerin o günlerde yaptığı açıklamaları hatırlıyor. Ama ne yazık ki iş işten çoktan geçti. Filmin nasıl biteceğini ise bekleyip hep beraber göreceğiz.